Allah Resulü aleyhissalatu vesselam güzel ahlak sahibi olana cennetin en zirvesinde bir köşke kefil olmuştur. Kimseyi incitmemek, kimseye eziyet vermemek, kimseyi kırmamak, kimseye hür bakmamak, kimseye diliyle, gözüyle, eliyle, ayağıyla, haliyle, kalbiyle dahi kimseye eziyet vermemek bu güzel ahlak demektir. Zira bir insan ahlak sahibi ise kim ona bir eziyet cefa da verse Allah Azze ve Celle mutlaka bir melaikeyi gönderiyor artık onun yerinde o kendini tanımayan kişiye karşı gereken şeyi yapıyor. Hatta birisi Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu teala anhu yanlış bir şey yapıyor. Allah Resulü de oradadır. Hazreti Ebu Bekir sesini çıkarmıyor. Bir, iki, üç artık insandır, beşerdir. Herhalde biraz o da mübarek artık tahammül etmiyor, zoruna gidiyor. O da cevap verince Allah Resulü oradan kalkıp gidiyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam gidince Hazreti Ebu Bekir yanlış bir şey yaptığının farkına varıyor. Hemen gidiyor, diyor ki ya Resulallah, anam babam feda olsun size. Yanlış bir şey mi yaptım? Evet diyor. Siz cevap vermeden önce bir melaike sürekli yerinizde bu kişiye cevap veriyordu. Ne zaman ki siz kendiniz için kalkıştınız artık cevap vermeye, bu defa şeytan aleyhi lanet geldi ortaya, o melaike gitti. Şeytan olduğu yerde ben durmam. Demek ki bir insana bir hakaret de yapılsa, bir şey yapılırsa bilmelidir ki o cevap vermediği müddetçe, sesini çıkarmadığı müddetçe Allah Azze ve Celle melaikeyi onun yardımına gönderecektir. O görmese de o gerekeni yapar. O yüzden insan iyiliği yapana karşı da, kötü yapana karşı da insan hep güzel ahlak sahibi olacaktır.